Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Tapdi Oksijen Özel Sağlık ve Eğitim Hizmetleri Sanayi Ticaret A Ş'nin halka arz dağıtım bilgilerini paylaşacağım. Öncelikle bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hemen videomuza geçecek olursak, Tapdi Oksijen Sağlık ve Eğitim Hizmetleri A Ş İzmir'de, Buca İzmir'de bulunuyor. yüz milyon ödenmiş sermayesi var. Kayıtlı sermaye tavanı beş yüz milyon ve yüz yirmi sekiz milyon sermayesi olacak. yirmi sekiz milyon sermaye artırımı yapacak. Halka arz öncesindeki ortaklık yapısında Mehmet Bülent Nuri Bekdur'un yüzde elli dokuz payı var. Operatör Doktor Hakan Kocaoğlu'nun yüzde yirmi sekiz, Operatör Doktor Tamer Kanoğlu'nun ise yüzde sekiz ve diğerlerinin payı ise yüzde beş şeklinde. Halka arz sonrasında bu durum Mehmet Bülent Nuri Bekdur'un yüzde kırk altıya, Operatör Doktor Hakan Kocaoğlu'nun yüzde yirmi ikiye, Operatör Doktor Tamer Kanoğlu'nun yüzde altıya, diğer kısmının yüzde dörte, halka açıklık oranı ise yüzde yirmi iki seviyelerine ulaşacak. Tapdi Oksijen Özel Sağlık ve Eğitim Hizmetleri, Buca Tıp Merkezi, Özel Tınaztepe Hastanesi, Özel Tınaztepe Galen Hastanesi ol-, olmak üzere üç merkezi ile hizmetlerine devam ediyor. Ve halka arz dağıtım bilgilerine geçecek olursak yirmi sekiz milyon lot halka arz edilecek ve tamamen eşit dağıtım, e, yöntemine göre halka arz edilecek. Toplamda iki yüz seksen beş milyon sekiz yüz seksen bin T L halka arz büyüklüğü oluşacak ve halka arzın fiyatı on nokta yirmi bir. Tüm kurumlardan başvurularınızı yapabilirsiniz. Halka arza nasıl katılacağınızla ilgili de bilgiye ulaşabilirsiniz. Yukarıya linki bırakıyorum. Ve halka arzın kullanım yerlerine geçecek olursak yüzde yirmisini G E S'ten elektrik üretim yatırımında, yüzde kırkını hastane ruhsatı alınması ve uygun yer seçimi ile ruhsatının yeni hastaneye dönüştürülmesinde, yüzde yirmisini yaşlı sağlığı bakımı turizmi, araştırma laboratuvarı kurmak ve aşı üretim tesislerini kurma yatırım finansmanında, yüzde yirmisini ise işletme sermayesi yapısının güçlendirilmesinde kullanılması planlanıyor. Ve sulanma etkisine geçecek olursak defter değeri halka arz sonrasında yüzde kırk iki artmış olacak, ödenmiş sermayesi yüzde yirmi sekiz artmış olacak. Mevcut ortaklar için pay başına defter değeri yüzde on bir nokta yetmiş bir artarken yeni ortaklar için yüzde otuz nokta kırk sekiz azalmış olacak. Halka arzdan elde edilecek brüt gelir iki yüz seksen beş milyon sekiz yüz seksen bin T L, halka arz masrafı on iki milyon yedi yüz yirmi beş bin iki yüz seksen T L, şirkete girecek net halka arz geliri ise iki yüz yetmiş üç milyon yüz elli dört bin yedi yüz yirmi T L şeklinde ve piyasa değeri defter değer oranı bir nokta kırk üçe, F K'sı ise dokuz nokta doksan sekiz şeklinde. Halka arz iskontosu ise on dört nokta sıfır altıdan yüzde yirmi yedi nokta otuz yedi ile on nokta yirmi bir fiyattan satışa sunulacak. Bilançosuna geçecek olursak iki bin yirmi yılında dönem varlıkları yüzde yetmiş iki artarken iki bin yirmi bir yılında yüzde otuz sekiz artmış. Yine ilk üç çeyrek verilerine göre de artış olduğu gözlemlenmekte. Duran varlıkları yüzde üç azalırken iki bin yirmi birde yüzde iki yüz yetmiş bir artmış. İlk üç çeyrek verilerine göre artış olduğu gözlemlenmekte. Kısa vadeli yabancı kaynakları yüzde altmış dört artarken iki bin yirmi bir yılında yüzde yirmi beş artmış. Ee, ilk üç çeyrek verilerine göre de artış olduğu gözlemlenmekte. Uzun vadeli yabancı kaynakları yüzde on altı azalırken iki bin yirmi bir yılında yüzde kırk sekiz artmış. İlk üç çeyrek verilerine göre de yükseldiği gözlenmekte. Öz kaynakları yüzde yirmi altı artarken iki bin yirmi yılında yüzde iki yüz on beş artmış. Yine son çeyrek verilerine de yükseldiği gözlenmekte. Net işletme sermayesi iki bin yirmide yüzde seksen iki artmış, iki bin yirmi birde yüzde elli üç artmış. Yine son çeyrek verilerine göre de artış olduğu gözlemlenmekte. Yine, e, cari oranlarına bakacak olursak bir seksen üçten iki elli dokuza kadar yükselmiş. Burada çok olumlu bir seviyede nakitinin olduğunu gözlemlemekteyiz. Likidite oranları da aynı şekilde bir elli yediden iki kırk üçe, nakit oranı bir on altıdan bir seksen yediye kadar yükselmiş. Net borç bölü öz sermaye oranları da, e, her zaman, e, borcu, borcu olmadığını gö- gösteriyor burada. E, bu, bunun da net borç bölü öz sermayesinde, e, negatif olarak etkisini görüyoruz. Bunlar olumlu bir şekilde gözükmekte. Gelir tablosuna geçecek olursak satışlarını iki bin yirmi yılında yüzde yetmiş dokuz artırmış, iki bin yirmi birde yüzde elli üç artırmış, ilk üç çeyrek verilerine göre de yüzde yetmiş dokuz artırmış, yıl sonunda da yüzde seksen bir artırmasını planlıyor. Faaliyet karları iki bin yirmide yüzde yetmiş bir artarken iki bin yirmi birde yüzde sekiz azalmış, iki bin, e, ilk üç çeyrek verilerine göre de yüzde iki yüz seksen dokuz artış göstermiş. Yıl sonunda da iki yüz yirmi bir gibi bir oranla yükselmesi planlanıyor. Net karı yüzde altmış iki artarken iki bin yirmide, iki bin yirmi bir yılında yüzde yetmiş yedi artmış. İlk üç çeyrek verilerine göre de yüzde yüz seksen beş artış göstermiş ve yıl sonunda da yüzde yetmiş gibi bir artış olacağı öngörülüyor. yüzde yirmilik bir, e, karlılığı olmuş olacak. Ve eşit dağıtım yöntemine göre, e, kaç lot düşecek, kaç katılımcı katılacak? E, burada da tabii ki, e, katılımcı sayısına endeksli olarak, e, payların düşmesi planlanıyor. Son yapılan halka arzlarda katılımcı sayılarının sekiz yüz ila dokuz yüz bin arasında olduğu gözlemlenmekte. E, bu sebepten ötürü de bu halka arzında büyük bir katılımla katılım olacağını düşünüyorum. Lotlarınızı, başvurularınızı yaparsa, e, yaparken de en az beş yüz T L gibi bir başvuruyla başvurularınızı yapabilirsiniz. E, benim buradaki lot tahminim otuz üç lot bir öngörüm var. E, otuz üç lot, e, olursa da on günlük on gün sonunda ne kadar kar elde edebilirsiniz? Burada on gün sonrasında eğer her gün tavan serisi olursa beş yüz yirmi dokuz T L gibi bir, e, gelir elde etmiş olacaksınız. Ve taahhütlere geçecek olursak on iki ay boyunca bedelli bedelsiz sermaye artırımı yapamayacağını, on iki ay on sekiz ay satış yapamayacağını ve fiyat istikrarının otuz gün süre devam edeceği düş-, düşünülüyor. beş yıl süreyle dağıtılabilir dönem karının da en az yüzde kırkının nakit kar payı şeklinde dağıtılacağını, e, taahhüt ediyorlar. Ve, e, başvuru yerleri pazar endeksine bakacak olursak tüm kurumlardan başvurularınızı yapabilirsiniz. T bir T iki bakiyeleri kullanılabilir. Hisse ana pazarda olmuş olacak. Ve kısaca özetleyecek olursak beş altı Ocak tarihlerinde iki gün boyunca on otuz ile on üç arasında başvurularınızı yapabileceksiniz. Tamamen eşit dağıtım yöntemine göre halka arz olacak. Halka arzın fiyatı on nokta yirmi bir T L'den halka arz olacak. Ve halka arzın büyüklüğü ise iki yüz seksen beş milyon sekiz yüz seksen bin T L şeklinde. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.